Hepinize Ankara sokaklarından merhaba. Kurtulamadığım ve ömrümün büyük kısmını geçirdiğim Ankara sokakları.
Kurtulmak aslında hiç doğru olmadı. Şehir hayatından çıkmak istiyorum. Yıllar ama yıllardır yolda olmak için inanılmaz bir emek veriyorum. Onun için burası New York'ta olsa, Paris'te olsa aynı hissedecektim büyük ihtimal. Yoksa Ankara, bilenler bilir, aslında çok kolay bir şehirdir. Çok konforlu bir şehirdir. Eğer şehirde yaşamayı düşünüyorsanız, burada şimdi Ankara reklamı gibi de olmasın da. Neyse, sonuç olarak Ankara benim için anlamlı, önemi olan, zamanımın, hayatımın çok büyük bir kısmını yaşadığım bir şehir. Bu anıları sizle ondan ötürü paylaşmak istedim.
Bugünkü videomu asıl buradan paylaşacağım sizinle. Anıttepe Koşu Parkuru. Hemen Anıtkabir'in yanında, onu da göstereyim. İşte burada Anıtkabir'in hemen dibi. Bu ferahlık, etrafının açıklığı inanılmaz güzel. Tabii ki bunda Anıtkabir'in payı çok, onun sayesinde çevresinde yapılaşma olamıyor. Teşekkürler o zaman. Burayı çok seviyorum çünkü spor yapan insanların enerjisi çok güzel oluyor. Milli sporcular falan, atletler de burada spor yapıyor. Bugün hava kapalı ama açık olduğunda daha bir efsane oluyor. Bir tek
Hava inanılmaz soğudu ama sonunda gelebildim konumuz olan invertörlere. Videonun belki de en önemli kısmını atlamışım. Onun için video bittikten sonra bu eklemeyi yapıyorum. Peki invertör nedir? İnvertör karavanlardaki elektriğe dair en önemli parça desem yanlış olmaz. Açıklaması çok uzun ama şöyle özetlemeye çalışayım. Arabalarda 12 volt kullanıyoruz ama evlerde 220 volt. Bu invertör denilen teknolojik afacan evinizde kullandığınız her şeyi arabanızda da kullanabilmenizi sağlıyor. Bugüne kadar 7 yıldır, belki daha da fazla olmuştur. 1, 2, 3, 4. 4 tane invertör kullandım. Onların denemelerini sizinle paylaşacağım. Ne yapıyorlar, ne yapmıyorlar. Yıllar öncesinden kaydettiğim videolardı. Öncelikle en eski invertörümü paylaşayım şimdi size. Aslında bu çok kaliteli bir invertördü ta ki bozulana kadar. Şimdi watt derecesine göre ne zaman açıyor fanını, onları sizinle paylaşıyorum.
Bu birinci kısım 365 Watt'ta fanını açmıyor. Saç kurutma makinesiyle deniyorum. Şu ikinci kısım neredeyse 500 Watt'ta yine açmıyor. Şu da üçüncü kısım 700 Watt. Bunu da açıyor sesi. Şimdi hemen kapatacağım, anlayacaksınız. Duyduğunuz gibi. Ama birazdan kesiyor zaten. 500 Watt'a kadar fanını bile açmıyor yani. 700 Watt'ta açıyor ama fanını. Zaten alette 800 Watt diyor. USB'si de var. Bakın kapattı bile fanını. Deneylere devam ediyorum. 10 Watt gösteriyor şu an çektiği akımı.
Gücü daha doğrusu. Ne bağladım? Bunu bağladım. Ama sadece 60 watt aslında bu. 6 watt. Bu kadar enerji kaybı oluyor. Büyük ihtimal şu kabloda da çok fazla enerji kaybı oluyor ama çok ciddi bir enerji kaybı var. Bu arada en bomba kısmı şu. Maalesef dediğim gibi belki bu kadar kablo filan uzun olduğu için ama ses çıkıyor. Tam sinüs olmamasının kötü tarafı. Bir de televizyonu bağladım ama televizyon da çalışmadı. Modifiye sinüste böyle bir fark oluyormuş. Televizyonda böyle bir şey oluyor. Maalesef açmıyor televizyonu. Neleri nasıl çalıştırıyor onu göstereyim ama. Superbox'ı çalıştırıyor sorunsuz bir şekilde ama bu yarım amper çekiyor. Ki zaten aslında 12 volt dönüştürücüleri varmış. Direkt 12 volttan da bunu alabilirim gibi. 18 yani olabilir gibi. Şunu çalıştırıyor. Harici hoparlörün, ama duyuyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir ses yapıyor. Mac'in şarjını çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi. Bu üçünü çalıştırıyor. Galiba arada adaptör olan şeyleri sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor ama televizyonu çalıştırmadı. Kesin bunun bir yolu vardır da arada dönüştürücü araştırmak lazım. Özellikle şu televizyon kaç watt harcıyor onu görmek istiyordum. Böyle işte. Şimdi televizyonu bir de uzatma kablosuz deneyeceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Yine korkuyorum biraz ama Gördüğünüz gibi ses geliyor. Akım da çekiyor aslında. Vay, çalıştı şimdi. Vay, harika. Süper. Ama ses yapıyor. Oha, 150 watt. Çalıştı dedim ama. Aynen çalıştı. Ama ses yapıyor işte. Demek ki kablodanmış. Bu arada televizyonun çektiği akıma bakın. 55 ekran falan bu. Bayağı yüksek çekiyormuş. Deneylere devam ediyorum. Acaba dedim kablodan mı olabilir? Onun için direkt aküyü götürdüm, getirdim. Gördüğünüz bu derin dondurucu. Kablo yetişmedi. Hepsini kayda aldı, çalıştır bakın işte öyle. Birazdan büyük ihtimal kapatacak fanını. Normalde 62 watt çekiyor. Ve işte kapattı. Süper. Bunu merak ediyordum. Bunu kaydetmiş olmam süper. Gördüğünüz gibi buzdolabı 62 watt çekiyor ve çalıştırdı. 800 watt bu modifiye sinüs ve hiçbir ses yok.
Tam sinüs olmaması dışında mükemmeldi bu invertör ta ki bozulana kadar. Bir gün dalgınlıkla 2000 wattlık bir testereyi çalıştırmaya kalkıştım. Ondan sonra da düzen tutmadı maalesef.
Burası biraz dağınık, baştan söyleyeyim, kimse kızmasın.
Birinci invertör, ikinci invertör, bir tanesi gitti. Bu da son invertör. Burada aküye 3 tane kablo geliyor. Bir tanesi gördüğünüz gibi MPPT'den geliyor. 2 tane de çıkış var. O iki tane çıkışın bir tanesi şuradaki invertörden invertöre gidiyor. Tam sinüs. Güya 350 watt. Çıkartınca göstereceğim. Birisi de buna gidiyor. Yani iki tane şu an hazırda invertör var. Bunlarla ilgili ölçümleri, denemelerimi, onları paylaşacağım şimdi. En sonunda bugüne kadar 3 tane invertörüm oldu. Bu 4. invertörüm. En son bunu bağlayacağım. Sadece bunu sizle paylaşacağım. Bir tane ampermetrem var. Bir tane bu var. Bu 300 watt filan.
Şöyle göstereyim. Evet, 300 watt. Bir tane MacBook şarjım var zaten, bunun için bunu aldım en son. Bu da 67 watt filan enerji tüketimi var. 67 wattlık bir enerji tüketimi var. Hadi şimdi başlayalım o zaman. Öncelikle 350 amper tam sinüsü test edelim. Sıfırlıyorum. 350 watt tam sinüs. Şimdi sıfıra yakın. Bu küçük değerler olabiliyor. Şimdi açıyorum invertörü. Buradan görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Kapattım. Açıyorum. Açıkta bu kadar enerji tüketiyor. İnvertörün fanı açık değilken. Şimdi bu invertöre öncelikle bunu bağlayacağım. Deniyoruz. Gördüğünüz gibi bunu çalıştırıyor. Yanına bir tane şundan takayım. Bunu da çalıştırıyor. Peki biraz güce bindiğinde gördüğünüz gibi çalıştırmıyor. Kapatıp açmam lazım. Tekrar kapattım, açtım. İçine su koydum sadece. Gücü yetmiyor. Şimdi çalıştıralım. Gücü yetmiyor. Yani bunda başlangıç akımı kaç oluyor bir bakalım. 19 amper filan. Yani dediği gibi 350 wattı veremiyor. Şimdi bu invertörle testimiz bitti. Diğer invertöre geçeyim. Unutmadan en önemli testim MacBook'u çalıştıracak mı onu deneyelim.
Şimdi bu videoma kadar geldiyseniz aklınızda şöyle önemli bir soru vardır. Bilgisayarlar özellikle çok pahalı makinalar.
Açıyorum.
Onun için invertörün de kaliteli olması gerekiyor. Aklınızdaki soru büyük ihtimal şudur. Tam sinüs alayım, wattı düşük olsun ama fiyatı da uygun olsun. Acaba bu işlem görür mü?
Şu an için çalıştırıyor gözüküyor. Çünkü %100 de zaten pilim. Şöyle göstereyim.
Zaten tam dolu olduğu için herhangi bir akım çekmiyor. Hatta şuradan da görüyorsunuz 3 amper çektiği için çalıştırıyor gözüküyor. Halbuki zaten şu an şarj etmiyor bilgisayarı. Bilgisayarı bitirmem. Bilgisayarın pilinin azalması gerekiyordu. Biraz azalsın bakalım o zaman. Ah. Azalmasına gerek kalmadı. Şu anda çalışmıyor maalesef. Şöyle göstereyim. Şimdi kablosunu çektim. Gördüğünüz gibi çalışmıyor.
Burada tavsiyem kesinlikle kaliteli markaların ürünlerini alın. Tam sinüs olsun, wattı düşük olsun, bilinmedik bir marka, ucuz olsun olmuyor. Örnekte de gördüğünüz gibi.
Şimdi gelelim 1000 watt modifiye sinüs invertöre. Sıfırlıyorum. Takıyorum. Önce ilk olarak şunu deneyelim. Bunu deneyelim. Ha, bu arada açık değil. Güneşten parlamasın. Açıyorum. Boşta zaten direkt çalışmaya başlıyor fanı invertörün. Gördüğünüz gibi bu kadar. Yani bu yaklaşık 15-20 watt'a denk geliyor. Ciddi bir rakam bu. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Yani söylediği akımı veriyor. Şimdi MacBook şarj ediyor mu onu deneyelim.
Şimdi diyeceksiniz ki bu 1000 watt modifiye sinüs hem bilgisayarını çalıştırdı hem de her şeyi çalıştırdı. O zaman neden Victron aldın? Çünkü iki sebebi var. Bu bilgisayar adaptörlerinde inanılmaz bir teknoloji var. Bilgisayarda zaten var, adaptöründe bile var. Adaptörü yenilemeye kalkışsam bile bir sorun çıksa çok yüksek bir maliyeti olacaktı bana. Onun yerine doğru düzgün, yani alabileceğim en iyi invertörü almak istedim. İkinci kısmı da şu. Gördüğünüz gibi fanını zaten sürekli açıyor ve çok fazla enerji tüketimi var.
MacBook'u da sorunsuz bir şekilde şarj ediyor. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum 1.30.
Şu an zaten şarj dolu olduğu için çok az çekiyor elektrik ama normalde de şarj ediyor. Bu arada haksızlık olmasın. Bu 1000 wattlık modifiye sinüs invertör normalde kapalıyken herhangi bir şey tüketmiyor. Yani çok çok küçük rakamlar. Açtığınız zaman ama sabit bir şekilde bu kadar tüketimi oluyor. Yani 20 watt'a yakın bir tüketim demek bu. Ve sürekli çalışır oluyor fanı. Şimdi bu iki invertörü de iptal edip sadece Victron'u bağlayacağım. Biraz önce bahsettiğim bu invertörü ve bu invertörü iptal edip Victron'u bağlayacağım. Önemli bir hatırlatma. Burası gevşek olmasın. Yani bunlar birbirine tam değmeli. Tam değmeli ki akım kolay geçsin. Ama tabii ki deli gibi bunu sıkılamamalısınız. Ve sonunda Victron'um geliyor. Umarım bitiyor bütün invertör çilem. Sıfırladık. Açıyoruz. Evet, şu an açtım. Minnacık bir ses geliyor. Bu kadarcık amper çekiyor. Şunu kapatayım. Çok belli belirsiz minnacık bir sesi var. Şimdi önce bilgisayarı takalım. Sorunsuz bir şekilde tabii şarj oluyoruz. Şimdi bunu takalım. Victron galiba fanını açtı şu an. Ama o kadar sessiz bir fanı var ki duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Kapattı tekrar. Bakın şimdi. Fanını açıyor, çok belli belirsiz.
Şimdi burası elektrik bağlantıları. Şurası uzaktan kumanda. Bu çok kolay. Biz herhangi bir switch'i buraya çok kolay bağlayabilirsiniz. Şu topraklama. Burası uyarılar. Şu an Eco modda yavaş yanıp sönüyor. Şimdi 3 tane mod var. Açık, kapalı, Eco. Eco'daki olay şu. 2,5 saniyede bir elektrik yolluyor. Eğer karşıdan 15 watt'tan fazla bir istek varsa kendini çalıştırıyor. Bu tabi inanılmaz bir tasarruf sağlıyor invertörün. Ama şöyle bir negatif tarafı var. Şu an telefon bağlı ama 15 watt'tan daha fazla çekmediği için uyanamıyor. Bilgisayarımı denedim biraz önce. Bilgisayar tabi aslında 60 watt'lık ama bir saniye. Evet, Mac'imi denedim. Gördüğünüz gibi o da açmıyor. Çünkü şey dolu zaten şu an. Şarjım dolu. Şarjım dolu olduğu için şu anda açmıyor. Anlatacaklarım bu kadar.
Ankara'dan Anıttepe Yürüyüş Parkuru'ndan bu videoda böyle olsun. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, canım invertörüm orada. Açma kapaması burada. Tabii ki bunlar daha düzenlenecek. Ama bunu hak ettim ben artık.